Evet arkadaşlar, şimdi ürünümüzün ilk kuruluşun, kurulumunda e, içindeki kokunun nasıl giderileceğini anlatacağım kısaca. Şimdi plastik ekipmanlar, teflon ürünler olduğu için ilk kullanımında hala yani bir koku elbette olacak. Fırında alsanız, airfryer'da alsanız onun boşta çalışması gerekiyor. Kullanım kılavuzunda yazıyor. Siz de okuyabilirsiniz. Ürünümüzün fişini takıyoruz. Şimdi burada ekran dokunmatik. Küçük bir L E D ekran bulunuyor. Program seçimini yaparken şurada e, yani beşin beş tuşlu e, düğmelerin içinde dördüncüsünde basarak hani programlar arasında geçiş yapabiliyoruz. Çok basit, zor bir şey değil. Mesela buz çözme için seksen derecelik bir program var. Orada yazıyor. Dereceyi artırıp azaltabiliyoruz ya da süresini. E, patates için yüz seksen derece diyor. İşte e, tavuk için yüz seksen, et için iki yüz. Hani deniz ürünleri, balık, hani hamur işi ürünler veya fanla düz pişirme gibi e, içeri menüler bulunuyor. Biz iki yüz derecelik programı alacağız. iki yüz derecelik et programı, yani boşta çalışıp kokusunu atması için gerekli bir sıcaklık. En yüksek sıcaklık zaten iki yüz derece. Ürünün tepsisini çıkardığımız zaman zaten kendini kapatıyor, dinlenmeye alıyor, duraklatıyor daha doğrusu. Ee, biz iki yüz derece programda süreyi artıralım şimdi. dokuz dakikadan yirmi dakikaya çıkaralım bunu. Şurada süre tuşu var. Sonra süreden sonra artıya eksiye basıyoruz. Kaydetmesi için bir dört beş saniye bekliyoruz. Hafızasını aldı. Tabii bir yandan da yine de bakalım. İçinde herhangi bir plastik ürün falan kaldı mı diye bir etiket. Çünkü yapışıp yanmasına sebep olabilir. Kontrolümüzü yaptıktan sonra başlat tuşuna basıyoruz ve ısınmaya başlıyor. Ürünümüz şu an e, boşta çalışmaya devam ediyor. İlk başta bir iki üç dakika kadar kendini ısıtmayla e, zaman harcadı. Yani iki üç dakika kadar ısınması sürdü. Şu an yirmi dakikalık iki yüz derece programı başladı. Yani süresi geriye doğru sayacak. E, sürenin bitiminde tepsisini çıkarıp soğumaya bırakacağız. Kokusu hani gitmiş olacak bu sayede. E, bunu bir kez daha tekrarlayacağım ben. Daha önceki kullandığımız Airfryer'da da aynı şekilde ikinci kez boşta çalıştırdıktan sonra kokunun azaldığını söyleyebilirim. Yani çünkü metal bir ürün değil, plastik, ekseriyeti plastik. Şu an süresi geri devam ediyor. Yani diğer kullandığımız ikili Airfryer'da da e, kokunun gitmesi için iki kez boşta kullandık. Yani bunun içerisindeki ekipman sayısı tabii fazla. Hani fiyatına göre daha fazla ekipman olduğunu söyleyebiliriz. Fiyat olarak hani F P ürünü, hani fiyat performans ürünü derler. Tam o, o tarzda bir ürün. Sadece kızartma yapacaksanız az yağlı veya yağsız, o anlamda işinizi görebilecek çok bence hoş bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Bir de servis ağı yaygın. Hani benim e, sizin de bildiğiniz gibi yılların çok eski bilinen markaları Arçelik, Beko. Küçük ilçelerde bile servislerine ulaşmak mümkün. Yani daha önceden çok farklı markalar kullandım ama servis konusunda çok sıkıntı yaşadığımı söyleyebilirim. Bu nedenle biraz da Grundig'i tercih ettim. Daha uygun fiyatlı ve yaygın servis ağına sahip olması açısından yorumlar olarak da fazla e, yorum ve iyi puan hani verilmiş. İnternette siz de incelerseniz kullanıcıların çoğunun memnun olduğunu görebilirsiniz. Yani ben bunu e, birkaç ay içerisinde daha iyi anlayacağım. Şu anda ürünümüz bugün yeni geldi. Kargodan teslim aldık. Kutu açılışını yaptık. İlk testini yapıyoruz. İlerleyen dönemde de yine diğer videolarımızda göreceğiz bunu inşallah. Evet, ürünümüzün yirmi dakikası doldu. Şu an programımız tamamlandı. Birazdan kapanacak ve biz tepsisini çekip soğumaya bırakacağız. Tabii hemen e, program biter bitmez hareket ettirmemek gerekiyor. Bulunduğu yerde bir miktar durmasında yarar var. Çünkü parçalar ısındığı için e, hem elinizi yakabilirsiniz hem de içi zarar da görebilir içeriği. Tepsisini çektiğimiz zaman zaten kendini otomatik olarak kapatıyor. Şu an uyku moduna geçti. Biz de fişini çekerek tedbirimizi alıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.